Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Akinatör'e karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki YouTube'a çok çok uzun bir ara verdim. Bunun nedeni aslında başlıca hani artık YouTube'a video çekmeden sıkılmam olmuştu. Sonra da işte yani tekrar YouTube'a geri dönmek istedim. Ama bu sefer bilgisayardaki OBS'de sıkıntı çıktı. Yani OBS hiçbir şekilde video çekemiyordum. Çekiyordum da işte videoda böyle takılmalı oluyor. İşte kod aşırı yüklendi hatası veriyor. Yani o için video çekmedim OBS ile. Şimdi bir de tabletten de video çekmemin sebebi tablette çok yeterli alanım yok arkadaşlar. Yani depolama alanım kısıtlı. Yani kısıtlı olmasa tabii ki de mobilden video çekeyim. Neden çekmiyor yani. Şimdi YouTube'a video çekmeyi özledim. Ben de. Neyse şimdi Akinatör'le karşınızdayım arkadaşlar. Oyun siz Akinatör'ü sorular, yani Akinatör size soru soruyor. İşte karakterin nasıl, hani bunun gibi erkek mi, işte bilmem ne mi, onun gibi sorular soruyor. O da aklımızdan düşündüğümüz karakteri bilmeye çalışıyor. Neyse hemen başlayalım. Şimdi ben Akinatör'ün kendisine soracağım bunu. <laughs> Yani şaşırtmak istiyorum bunu. Akinatör'ün kendisine soracağım. Yani şu abimizi soracağım, karşımızdan abimize. Evet şimdi başlayalım. Karakterin erkek mi? Evet erkek. Türkiye'de mi yaşıyor? Diyorum diyeceğim ya, nerede yaşıyor bilmiyorum. Bileceğim mi? Evet. Karakterin uzun beyaz saçları mı? Uzun beyaz saçları mı var? Hayır, yok. Yani siyah saçları var. Uzun hiç takke takıyor. 1998 doğumlu. Bilmiyorum. Hayır, bilmiyorum. Bekar mı? Evet, herhalde. Cin nasıl evlensin ki? Karakterin bir çizgi filme ait. Hayır. 30 yaşından küçük mü? Herhalde değil. Yani öyle durmuyor. Kıvırcık ve turuncu mu? Hayır. 40 yaşından küçük mü? 40 yaşından küçük mü? Bilmiyorum diyeceğim ya. Belki de küçüktür ama bilmiyorum. 1971 doğumlu. Bilmiyorum. Sarışın mı? Hayır. Çizgi filmden mi? Hayır. Mavi saçlı mı? Hayır. 30 yaşından büyük mü?
Büyük herhalde, evet. 30 yaş üstü mü? Az önce sordun ya bundan. Evet. 20 yaşından büyük mü? Evet. Karakterin hikaye özünde mi durmakta? Hayır. Harem dizisinde mi oynuyor? Hayır. Bir kum büyücüsü mü? Yok. Kum büyücüsü değil, aynen, hayır. 50 yaşından büyük mü? Hayır, değildir. Büyük kulaklı mı? Yani evet. Hortum gibi dönebiliyor mu? Yani çıktığı zaman dönüyor gibi, aynen evet. Bir grup yorum üyesi mi? Hayır. Çizgi film kahramanı mı? Hayır. Tam bir benim babam, Akinat'ın babası. <laughs> Bilemedi yani, babasını bildi ama kendim mi anladı? Hayır, bilemedi. Devam edelim mi? Hayır, bu devam etmeyeceğim. Şunu karakterler listede bulabilirsiniz. İsmini isimlerine tıkla. Ne, ben Akinat'e sordum onayla. Hı. Yani bunlar ödüller galiba, başarım gibi bir şey. Tekrar oynayayım. Evet, tekrar başlatayım. Şimdi GTA Vice City karakteri olan Tommy Vercetti'yi soracağım. Yani bunu bilirler herhalde. Çünkü GTA Vice City yani çok popüler bir bilinen bir oyun. Neyse başlayalım. Karakterin kızı mı? Hayır. Gerçek mi? Hayır. Elde var mı? Evet. Savaşıyor mu? Evet. Brawl Stars sevgisi var mı? Hayır. Bir Japon animasyonu mu? Hayır. Süper kahraman mı? Hayır. Saçı var mı? Evet. Bir oyun karakteri mi? Evet. Araba kullanabilir mi? Evet. GTA'dan mı? Evet. Zenci mi? Hangisi mi? CJ'ye döndü? Hayır. Çocuğu var mı? Hayır. Mavi mi giyiniyor? Evet. Abi video. Ha, evet. Video biliyor. Kısmi olarak kel mi? Hayır. Yetişkinliğe yönelik filmlerde oynadı mı? Hayır. Aynen bildi. 10 8 soruda bildi aynen. Aynen 8 soruda bir Tommy Vercetti. Aslında 3 tane karakter soracaktım da. Hani bunu çok kısa sürebildim. 4 tane soracağım o yüzden. Evet, şimdi neyi soralım? Bu da tam tersini CJ soralım bakalım. Evet, bildim. Bekle Lucky Star. 100 GZ kazanmış. Tamam. GZ ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Abi reklam çıktı. Heh, tamam. Tekrar oynayalım.
Çünkü kaydediyorum oyuncu. Tam çok özel şey kaydediyor. Karakterim mi? Hayır. CJ soruyor şimdi. Savaşçı mı? Hayır. Erkek mi? Evet. Saçı var mı? Evet. Açık mı? Hayır. Saçı şapka takar mı? Hayır. Sen bir kontrol. Evet. GTA'dan mı? Evet. Zenci mi? Evet. Köpeği var mı? Hayır. Şimdi GTA 5'teki Franklin'e yöneldi. Annesi öldü mü? Evet. Bisiklet ilgisi var mı? Evet. Abi çok kısa süreli ya. Ama yani GTA San da aslında popüler bir oyun yani. CJ de bayağı yani konuşuluyor. Hani Instagram'da falan yani. CJ de herkes seviyor yani bir oyun karakteri olarak. Evet, bildiğin. Yine 100 GZ kazanmışız. Tamam, okey diyelim. Tabii. Reklamları açık. Aslında uçak modunu artık reklamı kapatabilirim de. Neyse onu bir dahaki bölümde yaparım. Evet, şimdi kimi soralım? Takla King olarak tanıdığımız Selim abimizi soracağım. Bence bilir. Yani eski YouTube Türkiye'den bir Selim abimiz. Bence bilir. Hani çünkü mahalle kişi tanıyor yani. Neyse soralım. Bir savaşçı mı? Hayır. Bacakta var mı? Evet. Kadın mı? Hayır. Saçı var mı? Hayır. Ay <laughs> var ne hayır ya. Oyun karakteri mi? Hayır. Türk mü? Evet. YouTube sayesinde memnun oldum. Yani oyun evet. Misino filmde gol attım? Hayır. PUBG oyuncusu mu? Hani PUBG video çektiği var. Ama tamam PUBG oyuncusu diyebilir miyiz? Bilmiyorum da. Ama bilmiyorum diyeceğim ya. Sakalı ve bıyığı var mı? Evet. Evet. Bıyığı bir ara en son attığım zaman sakalı ve bıyığı vardı. Ama yani sakal olduğuna eminim de bıyığı olduğuna pek emin değilim. Neyse evet dedik artık. Hatta bunu da geri dönebiliyor muyuz? Aynen geri dönebiliyormuşuz. Herhalde değil diyeceğim buna. YouTube'da 1 milyondan fazla abonesi var mı? Evet. Evli mi? Bilmiyorum. Gözlük takıyor mu? Anne böyle önüne iyi gelen için bir gözlük falan takmıyor. Ama yani güneş gözlüğü falan takıyor. Hayır diyeceğim ya. Minecraft video çeken mi? Evet. Roblox ile ilgisi var mı? Hayır. Hiç Roblox videosu çektiğini görmedim. Ya da GTA 5 videosu çekiyor mu? Yani çekiyordu eskiden.
Herhalde diyeceğim buna. Bir çıkarken yüzüne gösteriyor mu? Evet. Çocuğu var mı? Hayır. Enes Batur'la ilgisi var mı? Hayır. Antep'te mi? Yok Selim abi Kastamonu. Hayır. Turuncu saçlı mı? Yani bir saçını turuncu gibi yapmıştı. Herhalde diyeceğim. Saçlı turuncu mu? Bunu az önce sordum. Herhalde. Oğlum neden her soruyu soruyor? Neyse ben şimdi farklı soru sordum. Erkek yabancı bir ülkede yaşıyor. Hayır. Saçlarının rengi siyah mı? Herhalde diyeceğim onu da çünkü sanki bir siyahtı bir turuncu öyle bir şeydi. Bir dizide oynadı mı? Hayır. Sarı saçlı mı? Hayır. Turuncu mu? Karakter turuncu mu? Bu nasıl soru lan? Hayır. Minecraft'ta mı? Hayır. Erkek kardeşi var mı? Erkek kardeşi yok da abisi var. Hayır. Ne tebrikler, bu senin ilk nadir karakterin. Karakterini muhtemelen bir Aki ödülü keşfet. Hadi bu sefer gücü ödülü. Tamam, görüntüleyelim. Cihan Yanarda'yı takip <laughs> tanıdılar. Yani evet, Cihan Yanarda'yı tanıması beklemiyordum ama yani popüler birisi olduğu için tanıması bence gayet normal ama maalesef bilemedi. Selim abi nasıl bilemedin ya? Neyse devam edelim. Hayır. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda görüşeceğiz. Yani inşallah video atmam bir nasip olur. Çünkü YouTube'a içerik üretmeyi özledim ben de artık. Neyse videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz ise beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Yani bunu cidden yani içimden söylüyorum çünkü hani bu size bir tanınmış bir kural <laughs> beğenmemekte video yani dislike da benim için bir şeydir yani. Hani en azından izliyorsunuz videomu. O da benim için bir şeydir yani. Neyse, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.